Yöremizden devam ediyor.
Efendim 100 yıl öncesinden yeniden günümüze geçiyoruz ve şimdi de önemli bir konuya değineceğiz uzmanımızla birlikte. Korona testi pozitif çıkanlar özellikle kemik ve eklem ağrılarından şikayet ediyor bildiğiniz üzere. Bu süreçte eklem ağrılarını hafifletmek için acaba hangi egzersizler yapılmalı ve nelere dikkat edilmeli? Aynı zamanda 14 günlük karantina sürecinde kısıtlı hareket edilebildiği için bu sorun olabilir mi? Eğer süreç içerisinde kaslarda da zayıflık görülürse kasları eski düzeyine getirmek için neler yapılmalı? Bizlere bu önemli konu hakkında Malatya İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi Ortopedi ve Travmatoloji Bölümünden doçent doktor sevgili uzman konuğumuz Reşit Sevimli bilgiler verecek. Kendisi şu anda telefon hattımızın karşı ucunda. Hoş geldiniz Sayın Sevimli yöremizden.
Merhaba Fatih Bey. Öncelikle teşekkür ederim bu nazik davetiniz için. Bu pandemi süreci gerçekten hem insanımızın psikolojisini hem de kas eklem anlamında sağlığını epey etkiledi.
Evet efendim.
Belirttiğiniz gibi insanlık tarihindeki en önemli salgın hastalık dönemlerinden bir tanesinden daha geçiyoruz. Bu dönemde gerek daha önceden olan ve bu dönemde de daha da kötüleşen, gerekse de pandemi süreciyle ortaya çıkan kas iskelet sistemi ağrısı olan hastalarımızda bu süreç biraz daha ağır seyretmekte. Bilindiği üzere bu zor dönemin ne kadar süreci henüz belli değil. Aşıyla ilgili müjdeli haberler alıyoruz. İnşallah ülkemizde de bu süreç en kısa sürede sonlanır. Amacımız olabildiğince ağrısız, sağlıklı bir süreci geçirmek. İster koronaya yakalanmış olalım, ister yakalanmayalım. Hareketsiz bir ortam ne yazık ki kaslarımızda ve eklemlerimizde bir tembellik ya da bir atrofi dediğimiz gevşeme ya da erimeye sebebiyet verebilmekte.
Evet Sayın Sevimli, dün yerel ve ulusal basında da yer almıştı. Sizlerin de dikkatinizi çekmiştir mutlaka. Korona döneminde Mesaisini evde yapanlar, evde çalışanlar ya da evde kalmak durumunda olanlar yaklaşık 4 kilo almış ortalama olarak, öyle bir istatistiki bilgi vardı.
Evet.
Tabii bu 4 kilo ister istemez kas iskelet sistemi üzerine binen artı bir yük oluyor herkes için. Bu durumda nelere dikkat etmeli?
Aynen.
Hasta olanlar ya da olmayanlar, bu süreci evde geçirmek zorunda kalanlar nasıl hareket etmeli, ne yapmalı ki bu süreci en az zararla atlatabilsin diye?
Evet, özellikle kapalı ortamlara ne yazık ki mahkum olmamızdan dolayı şimdilik kilo artışı, beslenme ve egzersiz anlamında rutinimiz değişebilmekte. Normal bir spor, bir yürüyüş, bir egzersiz alanımız var iken pandemiden dolayı isteyerek ya da istemeyerek evde kaldığımızdan dolayı kilo artışları söz konusu. Bunu engellemenin en bariz yolu öncelikle beslenmeden geçiyor. Öğünlerimizi azaltmamız, tabii sağlığımızı etkilemeyecek şekilde azaltmamız gerekebilir. Hareket anlamında özellikle evde isek ya da kısıtlamaların kalktığı sürecin sonunda dışarıda hareket imkanı verilen yine maske, mesafe ve hijyene dikkat edecek şekilde yapacağımız hafif yürüyüşler, günlük 10.000 adım ve güneşlenme, D vitamini, C vitamini gibi protokollerin uygulanması hem kaybettiğimiz kas kuvvetimizin geri gelmesini sağlamakta hem de immün direnç dediğimiz sağlığımızı daha üst seviyelere taşıyan bir dirençli hale getirebilmekte. Evde yapacağımız egzersizler neler olabilir? Özellikle kilo almadan dolayı kalça eklemlerimiz, diz eklemlerimiz bahsettiğiniz gibi ne yazık ki hareketsiz kaldığı için kireçlenmelere ya da kas tembelliklerine sebebiyet verebilmekte. Basit aerobik egzersizler ya da pilates tarzı germe egzersizleri, esneme, dayanıklık egzersizleri tarzında yapacağımız diz, kalça egzersizleri ya da belimizde meydana gelecek ağrıları giderebileceğimiz, güçsüzlükleri ortadan kaldırabileceğimiz, öne, arkaya, yana doğru yapabileceğimiz germe egzersizleri, boyun bölgemize yine uygulayabileceğimiz direnç ya da germe egzersizleri, yine hakeza ayak bileğine, diz çevresine, kalça bölgesine, omuz bölgesine yapacağımız germe egzersizleri hem kaslarımızın daha sağlam bir yapıya bürünmesini hem de COVID'den kaynaklanan miyalji dediğimiz kas ağrıları ya da eklem ağrılarımızı azaltabilmekte. Özellikle güneşlenme ve D vitamini ister pencere kenarında olsun ister takviye gıdalarla olsun COVID'den korunmamız için ya da kas ve kemik kalitemizin belli bir düzeye gelebilmesi için D vitamini preparatları, vitamin kompleksleri fayda sağlayabilmekte.
Evet efendim. Sayın Sevimli, dedik ki koronavirüse yakalananların en çok şikayet ettiği konulardan biri eklem ağrıları, kas ağrıları. Tabii romatizmal hastalıklarda da bu tür ağrılar hissedilebiliyor. Acaba Covid'den kaynaklı ağrılarla romatizmal ağrılar arasında belirgin bir farklılık var mıdır? Bunu hissedenlerin hemen kendinden Covid durumunu şüphesini uyandırması mı gerekiyor? Böyle bir ayrımdan söz edebilir miyiz sizin bilgileriniz ışığında?
Evet, özellikle daha önce romatizmal ağrıları olan, eklem ağrıları olan hastalarımızda genellikle bu biraz daha ağır seyredebilmekte. Eklem ağrıları birbirine çok benzer, karışabilmekte. Yine ayırıcı tanısını ne yazık ki testle yapabilmekteyiz ama her eklem ağrımızın hemen COVID olduğum şeklinde yorumlanmaması gerekiyor. Zaten daha önce hikayesi olan, romatizmal hikayesi olan hastalarımızın ağrıları, semptomları benzer. Fakat COVID'de ne yazık ki bu biraz daha ağır seyrediyor, biraz daha sıkıntılı seyredebiliyor. Ama COVID'in diğer belirtileri olan tat duyusunun kaybı, ateş ve test pozitifliğiyle ayrımı daha sağlam yapabilmekteyiz. Her eklem ağrısını hemen COVID olarak değerlendirmemek gerekiyor, paniğe kapılmamak gerekiyor.
Evet.
Ek semptomlar yok ise muhtemel bu eskiden meydana gelen fibromiyalji dediğimiz, miyalji dediğimiz, artrit dediğimiz eklem ağrılarımızın tekrar nüksetmesi şeklinde değerlendirebiliriz.
Evet efendim. Bu tür şikayetleri olan hastalara önerebileceğiniz bir beslenme öneriniz var mıdır? Neler yiyebilirler ağrılarını azaltmak üzere? Öyle bir belirlenmiş menü var mı acaba Sayın Sevimli?
Kas ağrısı ya da eklem ağrısı olan hastalarımızın beslenme anlamında özellikle bol sıvı tüketmeleri hem vücudun direnci açısından hem ağrıların hafiflemesi açısından tavsiye ediyoruz. Yine D vitamini preparatları öneriyoruz. C vitamini preparatları öneriyoruz. Meyve sebze ağırlıklı beslenme her zaman daha faydalı.
Yine eklem ağrıları için kullandıkları, romatizmal ağrılar için kullandıkları herhangi bir non-steroid dediğimiz ağrı kesici ilaçları doktorların tavsiyesine göre kremleri varsa bu süreci daha hafif atlatabilmeleri için medikal tedavi de almalarını tavsiye ediyoruz. Özel bir diyeti yok. Şunu kullanırsanız tamamen geçer diye bir diyeti yok. Fakat bilinen, kanıtlanmış güneş, D vitamini, vitamin kompleksleri, balık özellikle ve meyve sebze ağırlıklı sıvı bol diyetleri tavsiye ediyoruz.
Evet efendim.
Semptomlar ve şikayetler daha çabuk geçer.
Sayın Sevimli, bildiğiniz üzere artık kış mevsimindeyiz. Dışarı çıkma olanağı hem Covid dolayısıyla zaten kısıtlı bir süre hem de güneşi görme şansımız da pek de yok. Eskiden bildiğiniz, sizler de duymuşsunuzdur mutlaka, yılbaşını evde geçirenler için ne yapacaksın diye sorulduğunda PTT'ye takılacağım diye kısaca bir cevap verirdi.
Evet.
Bunun açılımı pijama, terlik, televizyon bildiğiniz üzere.
Evet. Evet.
Yöremizdeki geleneksel beslenme anlayışını da bu uzun kış gecelerinde hatırlatacak olursak, yemekten sonra gelen çerezler, işte pestiller, sucuklar vesaire insanları sürekli oturduğu yerde bir şeyler atıştırmakla meşgul ediyor. Hele günümüzde 3 saat süren televizyon dizilerini de hatırlatacak olursak dinleyicilerimize, o koca 3-4 saati neredeyse oturarak ve bir şeyler atıştırarak geçiriyor insanımız. Tabii bu da geri dönüşü maalesef kilo oluyor, hazımsızlık oluyor ve omurgamıza, eklemlerimize binen artı ağırlıklar oluyor. Bu doğrultuda neler önermek istersiniz dinleyicilerimize? En azından bu kış sürecini dışarı çıkabilecekleri, yürüyüş yapabilecekleri güne varıncaya kadar en az hasarla nasıl atlatsınlar, nelere dikkat etsinler?
Evet, Fatih Bey çok güzel tarif verdiniz. Yani toplumumuzda obezite oranı yüksek. Sağlık Bakanlığımızın da özellikle yaptığı çalışmalarda, belirttiği programlarda insanımızda obezite oranı had safhada, özellikle çocuklarımızda da bu artık baş göstermiş durumda. Yapacağımız, başta da belirttiğim gibi özellikle beslenme programımıza bir düzen getirmemiz lazım. Sürekli hareketsiz, sedanter yaşam dediğimiz bir yaşam şekli sadece Covid'le de ilişkili değil. Covid dışında da toplumumuzda spor aktivitesi, hareket anlamında biraz tembelliğimiz söz konusu. Sağlıklı bir yaşam için, kalp sağlığımız için düzgün beslenmemiz önemli. Öğünlerimizin azaltılması önemli. Öğünler sonrasında tüketeceğimiz Çerezdir, koladır, şekerli şeylerin özellikle kalp sağlığına, eklem sağlığına ne kadar zararlı olduğunu bilerek bunları yapmamızda, azaltmamızda fayda var. Sigara, alkol gibi alışkanlıklar da özellikle kalp sağlığı, mide ve diğer sağlık sistemimiz üzerinde olumsuz etkilere sahip. Kilo almamak için beslenme ve öğün sayımızı azaltabiliriz. Daha çok sebze ağırlıklı öğünleri tavsiye ediyoruz. Özellikle ev içinde yapacağımız egzersizler anlamında bir odadan bir odaya belli saatlerde, belli sürelerde yapacağımız ufak yürüyüşler, evin içinde oturarak ya da uzanarak yapacağımız diz, kalça, bel germe egzersizleri, yine kendimize özel bir odada oluşturabildiğimiz bir spor alanında yapacağımız egzersizler, hem karın egzersizleri hem bel egzersizleri kilo almamıza engel olabilir ve sağlığımızı daha olumlu yönde etkileyebilir. Yine yakın zamanda yapılan bir bilimsel çalışmada özellikle sıvı tüketiminin, yani bol su içmenin, en azından günde 5-6 bardak su içmenin insan sağlığı üzerindeki pozitif etkileri kanıtlanmış. Bunları uygulayabilir isek, bir yaşam tarzı haline getirebilirsek eğer, hem bu süreçten daha az zararla çıkabiliriz, hem de bir vücut dengemiz, vücut direncimiz söz konusu olabilir.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. Değerli zamanınızı aldık. Değerli bilgiler edindik sizlerden. Malatya İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi Ortopedi ve Travmatoloji Bölümünden Doçent Doktor Sayın Reşit Sevimli'ydi konuğumuz. Kendisiyle koronavirüs süreci içinde nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair değerli bilgiler aldık.